Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ayına doğanlar için ve yükselen Koç burcu için tarot açılımı yapıyorum. Konumuz ne oldu, ne var ve ne olacak ee, ilgili konulara ilgili bir açılım olacak. Bakalım geçmişinize, geleceğinize ilgili kartlarımız size neler söyleyecek Koç burcu. Ve şimdi enerjinize bakalım. Ee, enerjinize, uy- e, durumunuza, şu an bulunduğunuz durumda e, ilgili bakalım bu. Neden için bakıyoruz? Çünkü bu açılım sizin için olup uygun olup olmadığı bakmak için arkadaşlar. Ve enerjinizi alalım. Başlıyoruz. Ee, Koç burcu niyetine yükselen Koç burcu niyetine bütün abonelerime ve izleyicilerime şifa olsun. Bakalım şu an durumunuza ve enerjinize. Tılsım dört. Tılsım dört bize diyor ki arkadaşlar şu an ön planda paranızı, ön planda maddiyatınız ve bir şey korumanız gerekiyor burada görüyorum. Ya e, elinizdeki olan paraları biraz korumanız gerekiyor. Çok bir e, gereksiz harcamalar yapıyorsanız bu kartımız diyor ki artık biraz birikimler yapmaya zamanı geldi. Ya elinde olanları korumaya gerekiyor. Mesela bu iş olabilir. Bir işinizi, pozisyonunuza korumanız gerekiyor ya bulunduğunuz durumuza korumanız gerekiyor. Şu an bir değişimler sizin için uygun değil gibi. Hem evet söylediğim gibi enerjiniz biraz para e, ön plana koyuyorsunuz ve bu parayla hani paylaşmak paylaşmayı istemiyorsunuz ya da korumaya çalışıyorsunuz. Evet. Hem aynı çok cömert bir insansınız. Cömert, bak sadaka kartımız çıktı. Çok cömert bir insansınız ama anladığım kadar e, şu an evet burada daha net çıktı. Anladığım kadar geçmişinizde sevdikleri için çok para, çok fazla yardım e, dokundu size. Çok fazla yardım ettiniz. E, hep maddi olarak, hem maddi olarak hem manevi olarak sevdikleri için çok büyük bir çabalar harcadınız. Ama burada görüyorum artık tükendiniz. Bak ölüm kartı ve kılıç beşlisi. Artık tükendiniz. Maddi olarak tükendiniz. Bir, bir savaşı kaybettiniz sanki. Bir şeyi kaybettiniz. Bir maddi hasara uğradınız.
E, çünkü belki bu cömertliğinde birileri yaralandı, buradan görüyorum olabilir. Birileri yaralandı ama bu sevdiklerinize ve bu sevdiklerinize anladığım kadar büyük bir hasar verdi. Bu hasar belki maddi bir hasar ve manevi bir hasar. Ve onun için kart bize diyor ki biraz koruma gerekiyor. Elinde olanları korumaya gerekiyor. Ya mesela evet sevdikleri için hala çok para harcıyorsa, hala çok israf ediyorsa burada kartlar diyor ki artık bunlara yardım ihtiyacı yok. Biraz kendi için bak, biraz birikimleri yap. Elindeki olanları koru. Çünkü burada büyük bir hasar görünüyor. Ya yaşamış olabilirsin. Durumu bu arkadaşlar. Biraz diyor ki kartlar biraz elindeki biriktir. Evet çok yardımseversin, cömert insansın. Sevdikleri için her şeyi vermeye hazırsın. Ama sevgili Koç burcu anladığım kadar seni buradan bir şeyi kaybetmesin, bir savaşı kaybetmesin gibi görünüyor. Evet, enerjiniz bu şu an. Beni izleyen izleyicilere de enerji bu, durumları bu. Bakalım şimdi geçmişin. Evet, seven bir insan, öyle diyeyim, cömert insansın. Evet, parayı seviyorsunuz, öyle diyeyim. Ee, ama yine iyi niyetli bir insansınız. O iyi niyetin, iyi niyetin yüzünde her zaman bir savaşları kaybediyorsunuz. Bak, iyi niyet yüzünde, cömertliğiniz yüzünden bu savaşları kaybediyorsunuz. Şimdi bakalım geçmişinizde ne yaşadınız? Asa yedilisi, geçmişinizde anladım bir mücadele içindeydiniz. E, Birler size bir haksızlık yaptı. Bak asa yedilisi, bir kendinizi savunmaya gerek e, gerek kaldınız ya da ailenizi savunmaya gerek kaldınız. Bir anladığım kadar dışarıdan gelen bir saldıranda saldıranda kendinize ve belki malı mülkünüze korumanıza gerek kaldınız. Evet, bu koruma biraz büyük bir, belki bir fiziksel bir saldırıyı da yaşadığınız olabilir. Burada güç kartımız diyor. Fiziksel şiddet, belki bir şiddet yaşadınız. Ya da şiddetle bir karşılık verdiniz. Şiddetli bir şiddetle bir savunma yaptınız olabilir. Tılsım beşlisi. Evet. E, Onun yüzünde bir tılsım beşi ya bir, bir mas, has, maddi hasara uğradınız. Bak burada bir haksızlık yapıldı size. Bu da belki birler için bir maddi bir hasar, hasar olabilir. Çünkü tılsım beşli hep maddi hasarlar gösterir, hep manevi hasarlar. Ya da e, bir psikolojik bir ne bileyim fiziksel bir şiddete uğradınız ya da bunu karşılık, bu fiziksel şiddetle bir karşılık verdiniz olabilir. Ve onun için şu an belki yalnızsın. Yalnızsınız. Te, e, e, soğukluk döneminiz gibi geçti. Soğuk dönemi. Kılıç sekizlisi. Evet, bu bak. E, bunu kendinize biraz çaresiz hissettiniz. Bak biraz yalnız görüyorum size, çaresiz. Bu, bu durumda bak bir yerde haksızlık yapıldıysa size ve bunu karşı bir fiziksel güç kullandıysanız anladığım kadar bunu ya ceza aldınız olabilir ya da dışlandınız olabilir. Çünkü kendinize geçmişle ilgili bir çok fazla çaresiz hissettiniz. Biraz sanki bundan dolayı bir kısıtlama içine girmişsiniz. Ya sevdiklerinize karşı dışlandınız olabilir. Bunu manevi olarak ya da fiziksel olarak çok büyük bir hasara uğradınız. Ve bu hasarda anladığım kadar nasıl çıkacağınıza biraz e, çaresizdiniz. Çaresizlik görüyorum burada. Kılıç dörtlüsü. Bu çaresizlik, evet. Kılıç dörtlüsü var. Bu çaresizlik seni bir, sen, biraz uzun sürmüş bak bu çaresizlik gibi. Her şey hayatın bak krizi, sanki kriz dönemi başlamış. Bak bu her şey durdu sanki hayatında. Ee, ve kılıç dörtlüsü varsa bunu da anladığım kadar bunu onarmak için bir şey sonra bir bir dinlemeden sonra bir sakin nasıl bir ateşkezden sonra öyle diyeyim, bu artık bunu onarmaya e, onarmaya için başlamışsın. Bir şey onarmak için başlaması. Bak gücünü toparlamışsın görüyorum. Evet biraz e, durgunluk dönemi geçti senin için ama anladığım kadar güç bu bunun sayesinde gücünü toparlamaya e, toparlamışsın diyor. Kafanı toparlamışsın, gücünü toparlamışsın gibi görünüyor.
Evet, geçmişinizle alakalı böyle bir durum arkadaşlar. Şimdi ne var bakalım. Evet, anladığım kadar bir olay yaşadınız. Bu bir fiziksel şiddet olabilir. Bu ya da bunu karşılık e, bir haksızlığa karşı fiziksel şiddetle bir karşılık verdiniz ya da bir maddi hasara, büyük bir maddi hasara uğradınız. Biraz evet, dönem, krizli bir dönem sizin için geçti. Biraz çaresiz gibiydiniz. Bakalım şimdi ne var? Aşıklar kartı. Şimdi ne var? Tılsım sekiz. Şimdi ne var arkadaşlar? Bir aşıklar kartı çıktı. Ne demek? Bir seçenek, bir seçim yapmanız gerekiyor. Ve tılsım, e, tılsım sekizlisi. Burada sana belki e, yeni bir iş görünüyor. İş olabilir, yeni bir ilişki, yeni bir yol görünüyor sizin için. E, bu yol sayesinde kartlarımız diyor ki bunu geçmişinde yaşadığı şeyler onarabilirsin diyor. Yavaş yavaş bunu tamir edebilirsin diyor. Ama e, şu an bir seçenek yapma gerekiyor. Ve sana yeni bir iş, e, sana te yeni teklifen iş, yeni teklif eden ilişki olabilir. Çünkü burada bir seçenek oluyor, oluyor. Bu iş hep aşk olabilir. E, bu bu yeni olan şeyler sana gelecekte büyük bir e, başarı getirecek. Bunu diyor ki, bunu sevgiyle, özenle yaparsa, mesela bu yeni bir iş, gele, gelecek senin kariyer ilgili çok perspektifli bir iş, çok geleceğinde büyük başarı getirecek. Bak bunu, bu işi sevgiyle, özenle yaparsa, e, özenerek yaparsa büyük başarı getirecek. Bu da ilişki olsun öyle. Bir ilişki, yeni bir talibiniz var olabilir. Yani bir ilişki seçmek gerekiyor. Evet, bu ilişkiyle da daha çok sevgiyle, saygıyla davranırsa karşıdaki kişi, çünkü burada bir karşılıklı e, ilişki, karşılıklı duygular, duygu, e, e, ve diyor ki bu geleceğinde sana bu meyveli, e, başarılı bir ilişki olacak. Evet, kupası. Seni güzel bir haberler bekliyor. Bak seni bir e, mutlaka bir seçim yapmak gerekiyor. Ve bu haberden sonra bu bak e, sevgili Koç burcu. Şu an seni bekleyen güzel bir haberler var. İki tane kupa ası. Bu, bu haberden dolayı çok mutluluktan uçacaksın gibi görünüyor. Onun için bir, bir seçenek yapmak gerekiyorsa, bak bir karar vermeye gerekiyorsa şimdi sana unutma, bu karar e, sevdiği şeyler seç. Neyi seviyorsan, ne günlü, ne günlü ka, e, <laughs> Bu biraz seçim, duygusal bir seçim olmalı. Öyle diyeyim. Söylemedim. Neyi seviyorsa, sana ne hoşuna gidiyorsa onu yap. Onu, onu seç ve bu, unutma, bu seni çok mutlu edecek. Sana burada yeni şimdi bir yeni bir gelişim var. Belki bir hamile haberi almış, almışsınız olabilirsin. Hamilelik, sevdiği insanda bir hamile haberi olabilir, almışsın olabilirsin ve bir girişim. Aklında bir fikirler var. Adalet kartı. Bu haberler sadece haberler değil, başka bir alakalı bir haberler olabilir. Çünkü burada bir adalet kartı var. Geçmişe ilgili bir, dediğim gibi adaletsizlik yaşadıysa, bununla ilgili bir sıkıntılar yaşadıysa, bir kısıtlama öyle diyeyim, belki ceza almışsın. Şu an diyor ki hukuk ilgili, adalet ilgili bir durumlar varsa buna ilgili haberler var. Güzel bir haberler var ve yeni bir girişim, oradan gelecek bir haberler. Kupa uşağı. Tekrar haber. Dostum uşağı. Bak artık kartımız diyor ki adalet kartı. Artık adalet yerine bulacak. Bu iş olsun, özel hayatı olsun. Ee, geçmişe ilgili bak burada bir adaletsizlik yaşadıysa bu da hepsi dört tane kartımız var, dört tane kart haberimiz var. Bu geç, geçmişle ilgili, bu haksızlığa ilgili güzel bir haberler alacaksın diyor. Artık hak ettiği şeyler alacaksın ya da sana birileri haksızlık yapıldıysa bu, bu kişiler alakalı iyi bir haber alacaksın. Bu kişiler ce- gerektiğin cezalar çekecek, çekecekler. Çünkü burada haberler var. Hem iş haberler hem belki çocuklar ilgili haberler. Seni çok mutlu edecek bir durumlara karşı karşıya şu an şu an kalacaksın diyor. Sadece bir önce bir seçenek yapmak gerekiyor ve her şey e, kendi kendi yerine oturacak. Kupası burada bir fikirler var anladığım kadar. Bir fikir, bir girişim yapacaksın. Yap, ya belki yaptı olabilir. Adalet kartı. Bir girişim, adalet ilgili bir girişim. Belki bir yere başvurum yapacaksın. Bir iş var. Bu iş şu an olabilir ki Koç burcu bir devlet işi olabilir. Bir devlet ilgili bir başvuru olacak. Ee, başvuru olacak ve buradan oradan gelecek güzel haberler bekle. Bir yerde devlet devlet resmi kurullara ilgili bir başvuru yapacaksa oradan güzel haberler bekle.
Ama şu an anladığım kadar güzel bir bak dört kartımız dört kartında haber söylüyor. Bir haberler bekle şimdi. Ya devletten ilgili bir yerde haber gelecek. Resmi kurumlara ilgili güzel haberler gelecek. Ya da burada aşıklar kartı var. Belki bir evlenmeye karar vermek gerekiyor artık. Bakalım geleceğinde neler olacak. Asa dokuzlusu. Yakın geleceğinde bak bir e, kartlarımız diyor ki bir engellere bir şeye takılabilirsin diyor. Ama verdiğin kararlar, bak şu an verecek kararları geleceğinde de bu kararlara vazgeçmeme gerekiyor. Pes etmeme gerekiyor. Bak ne için mücadele ediyorsa diyor. Geçmişe yakın geleceğinde diyor ki bunun birkaç tane engelleri kalabilirsin. Engelleri karşı, karşılayabilirsin. Ama buradan bu engellerine korkmamak, bu engelleri ortada kaldırmak, seni yolda hiçbir şeye vazgeçmesin. Seni yolda verdiği kararlar hiçbir şeye hiçbir şeye döndürmesine karar izin verme ve yolunda düm, düm, dümdüz yürü, verdiği kararlara sadık kal. Çünkü burada bir şeye ulaşacaksın görüyorum. Bu ulaşmanı için biraz fazla mücadele vermene gerekecek ee, ve bir sürü engeller takılacaksın. Ama buna, bunlar hepsi nasıl diyeyim, kaldırabileceksin yolunda. Kararlara. Bak burada tekrar e, kılıç ikilisi var. Bu ne demek? Tekrar gele, gel, geleceğinde bir önemli bir karar vermene gerekiyor. Ve bu kartımız diyor ki bu karar vermeye korkma diyor. İsteksiz olma. Anladığım kadar bir bu bir sıkıntılar. Bak bir şey bitecek diyor geleceğinde. Bir sıkıntılarda kurtulacaksın diyor. Ama bunu biz bunu kurtulana kadar ki çok yıpranacaksın diyor. Ve bir sürü engeller, bir sürü yeni karışıklar olacak. Ve burada bir yeni bir karar vermeye gerekiyor geleceğinde. Bir seçenek ya da bir karar yapman gerekiyor. Ve kartlarımız diyor ki bu karar vermeye korkma ve isteksiz olma. Kılıç, kupa şövalyesi. Evet, seni burada bir yol bekliyor geleceğinde. İyi bir yol ya da sevdiği insan, tılsım dörtlüsü. Sevdiği insan e, sana bir konuda destek çıkacak.
Bu konuda bir karar. Belki bir sevdiği insan bir sıkıntıda, bir şeyde kurtulmak için, kurtarmak için sana yardım etmek etmeye çalışacak ama bu sanki bu insan hayata sokmak, sokmak istemeyecekse bunun yardımı red edeceksin. Ama bence de böyle olma. Sana geleceğinde yardım etmek isteyen insanlar olacaksa bu da sevdikleriniz. Kupa şövalyesi en yakın insanları. O insana hayatına tekrar hayatında sana yardım etmeye izin ver ya da seni ilgili bu insanla bir sıkıntı yaşadıysa geçmişi, bu sevdiği bir insanda, geleceğinde bunu kendine anlatmasına izin ver. Yani kendini bir şans vermeye gerekiyor. O sevdiği insana bir şans verirse Tılsım Kralı. Bir şans verirse bu sevdiği insana, evet, e, bu anladığım kadar aranızdaki o ilişkiler dengeye e, dengeye oturacaksınız. Mesela biz ayrılık yaşadıysanız ya da aranızda bir fiziksel bir hak, nasıl diyeyim, geçmişinize ilgili bir e, hoş olmayan durumlara karşı karşı kaldıysanız, denge kartı e, o insan geleceğinde tekrar çıkacaksın karşında ve e, bazı şeyler düzeltmeye çalışacak. E, buna izin verirsen evet bazı e, aranızdaki bu ilişkilere, bu anlaşmazlıklara dengeye oturtabileceğiniz nasıl bir huzur, bir aranızdaki bir barışma yaşanabilir. Ve iş konusunda arkadaşlar, iş konusundan burada bir tılsım kralı. İş konusuna, para konusuna. Burada baksana bir büyük bir destek, maddi destek gelecek. Geleceğinde sevdiği insana bir destek olacak. Belki sana bir iş kurmak, bir iş kurma için yardım edecek o kişi. Ee, ne bileyim bu kişi sana hayatını bir dengeye, bir şey oturtturmak için yardımcı olacak. Onun için bak kılıç ikilisi burada var. Ee, bu bir seçenek. Bu insana bu, bu insanın yardımı kabul edip etmemek bir seçenek olabilir ya da bu insanı hayata sokup sokmamak bir seçenek olabilir. Ama benim kartlarıma da tavsiyeler, evet bu insana iyi niyetli gelecek bu insan. İyi niyetli ve maddi olarak maddi olarak sana burada destek çıkacak. Belki bir iş kurmaya yardımcı olacak ya da bir En azından hayatındaki bu karışık, karışıklığa, ne bileyim hayatındaki bu geçmişe yaşadığı bu sorunlara en azından bir onun sayesinde bir dengeye oturtabileceği bir, bir nasıl bir huzuru bulabileceğinizi görünüyor gibi durum çıktı arkadaşlar. Denge kartı bak sonunda geleceğinde geleceğinde bir huzura, bir sakinliğe e, ulaşıyorsunuz diyor. Ama diyor ki bunu hemen olmayacak, bunu kademe kademe olacak. Ve bazı konularda sabırlı olmanız lazım. Sabırlı e, karşılaşmanız gerekiyor. Fevri davranmamanız gerekiyor. E, sakin olursanız, sabırlı olursanız geleceğinde yine sonunda bu hayatında bir, bu anladığım kadar bir geçmişinizi size yıpratan bu durumlara kurtulabileceğinize. Sadece evet pes etmeyin diyor. Yılmayın. Hayatında sonunda huzurunu bulacaksınız. Bakalım kehanet kartlarımız size neler söyleyecek. Ve söyleyeyim ki şimdi bak geçmişe ilgili bir maddi hasara uğradıysanız şimdi adalette, resmi kurumlarda iyi bir haberler var. Güzel bir haberler e, alacaksınız. Geçmişinize ilgili bu sıkıntılar, geleceğinle ilgili bu sıkıntılarda, geçmişe yaşadığınız sıkıntılara geleceğin zamanda anladığım kadar bunlarda kurtulmak için az kaldı bu sıkıntılarda. Biraz daha sabır göstermen gerekiyor. Her şey yoluna gelecek. Aydınlatmış yol, seçtiğin yol senin için en iyisi bak. Şu an seçeceğin yol, bak burada bir arkadaşlar bir seçim yapman gerekiyor sana. Ve burada kart diyor ki aydın bir bir seçtiğin yol senin iç en iyisi olacak. Seçtiğin yol nasıl olacak? Biraz kalbini dinle. Sevdiği şeyler seç. Sev, e, seni sana hoşuna giden, bak burada biraz mantıklı kararlar demiyor kartlarımız. Biraz sevdiği şeyler seç, kalbini dinle, duyguları dinle. Bu senin için en iyi olacak kartlarımız. Bunu söyle. Kehanet kartlarımız sana ses, seçtiğin yol senin için en iyisi yol, en iyisi diyor. Evet sevgili e, Koç burcu, bugün de açılımımız sona erdi. İnşallah hmm, seçtiğiniz yolu iyi, doğru bir yol olur ve bundan yanılmazsınız. Şimdi sizden rica videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.